Şimdi herkes, kadın ya da erkek, eşinin itaatkar olmasını, uyumlu olmasını, yumuşak huylu olmasını, munis, mülayim birisi olmasını, uyar birisi olmasını sever. Eşinin kendisini yormamasını sever. Tamam, çok güzel. Ve Allah diyelim bunu verdi. Bu nimetin kadrini, kıymetini bilip onu el üstünde tutup o nimeti beslemeyi tercih etmek yerine o itaatkar olduğu için kendisi giderek amir davranmaya başlayabiliyor. Giderek zorbalaşmaya başlıyor. Giderek hep emir kipiyle konuşmaya başlıyor. İsteklerinin sayısı giderek artmaya başlıyor. Niye? Çünkü dediği yapılıyor ya. İstediği bir şey hemen yapılınca madem yapılıyormuş diye ona ikinci, üçüncü, dördüncü, yüzüncü istekleri eklemeyi kendisinin doğal bir hakkı kabul etmeye başlıyor. Karşı taraftakinin itaatını giderek zorlaştırıyor. Kendisi zalim bir kişiye dönüşüyor. Tabii böyle olacak diyor. Bu benim doğal hakkım diyor. Tabii ki çocukların benim dediğimi yapması gerekir diyor. Onlar için doğru olan bu diyor. Tamam, zaten onlar doğru olan davranışı yaptılar. Sen doğru olan davranışı yapmıyorsun. Senin de o nimete karşılık onların itaatını kolaylaştırmam, isteklerimi giderek artırmamam, dilimi düzeltmem, amir bir dilden otoriter, karizmatik bir tavır sergilemekten ben de uyumlu olmaya geçmem lazım demiyoruz. O çocuk, o hanım bu duruşuyla Allah'ın rızasına doğru gidiyor ama sen onun cennete doğru gidişinden kendine Allah korusun cehennem yolu açmaktasın, farkında mısın? Bunu genişletebilirsin arkadaşlar. Nimete sahip olmak, nimete ehil olmayı da gerektirir.